Arkadaşlar bugün sizle beraber Brawl Stars oynayacağız Ayşe ile. Ayşe, Ayşe oyuna gir. Bak dur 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 bir şey bakacağım.
Tamam. Hazırım.
Bir şey bakacağım, dur bir şey bakacağım.
Tamam.
Şuradan açayım hemen. Ender. Kötü bir şey geliyor ya.
Bana karakter çıkmıştı ondan.
Bana da geliyor bazen. Arkadaşlar eğer mega kutudan efsanevi çıktıysa yorumlara yazın. Hadi hadi hadi. Oha, bunlar güçlü. Bunlar güçlü. Ayşe dikkatli ol, sadece sakla.
Tamam ama ben ölünce sen ölmemeye çalış.
Hayır hayır hayır.
Bu bizi öldüren değil miydi az önce?
Hayır hayır. Şey. Gel. Gel lan. Ağzına sıç. Aa, kazandık. Kazandık.
Dört. Dört kişi kaldı. Üç kişi.
İki. İki olacak biraz sonra. Bismillah.
Hoppa!
Öldürdük. İki, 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 iki.
İki, iki. Ya şunları bir öldür ya. Ne olur ben güzel oynayamıyorum çok.
Bismillah. Hadi.
Ne olur hadi.
Ah, hayır.
Öldür. Allah'ını seviyorsan hadi.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya hadi hayır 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 hayır.
Ah.
Oley oley.
Yes!
Şunları izleyeceğim.
En güçlü karakterler. En güçlü karakterim. Süper Ender.
Fantastico.
Sır lastik.
Hazır mısın?
Dur bir dakika, yüz geldi. Oha. Arkadaşlar bu arada karakterim o kadar çok ki. Ender.
Ya yine çıkmıyor.
Bana da Ender çıktı. <laughs> Yemin ederim.
Ender deyince çıkmıyor. Efsanevi deyince çıkıyor.
Bak benim kulübüm ne? Bak benim kulüp Galatasaray. Daha yeni oyuna başladım.
Benim de kulübüm galiba.
Arkadaşlar bu arada tablette bu o kadar çok karakterim var ki Leon bile saysanız.
Of ya.
Dur bir dakika, beni izlesene. Beni izle de. İzle de, tamam mı? Beni izle. Aa, hayır o değil.
Ne, ne, ne yapayım?
Sen çık. Beni izle diyecek. Dur biraz sonra. Dur bir dakika. İzle. Şey, beni şimdi izleyeceksin.
Ben niye seni izliyorum?
Bir izle. O kadar güçlü bir karakter. Arkadaşlar eğer yenersem abone olacaksınız.
Ali izliyorum.
Bismillah. Uy!
Ali sen hangisisin?
Nek. Robot olan. O kadar güçlüyüm ki. Arkadaşlar birisini öldürürsem abone olup videomu beğenmelisiniz.
Vay arkadaş.
Oha. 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 Oy. Arkadaşlar abone olup kazandım.
Ben seni seçiyorum şu anda.
Kazandık.
Maç bitti.
Çok güçlü. Meg. Adı Meg.
Ve sen kazandın.
Evet. Güçlüyüm valla.
Dur bekle ya. Başka bir oyuna girelim. Elmas kapmaca.
El Primo. <laughs> Lan olma.
Aynı savaş olmuyor.
Evet. Ol.
Ben yine bunu seçeceğim.
Evet arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Hava karardı.
Hadi.
Ee, o zaman
Bir saat bunu gösteriyor ya. Hayır. Sen oynuyor musun, izliyor musun? Ha, oynuyorsun.
evet. Canım o kadar çok ki. Arkadaşlar eğer kazanırsam abone olun. Bismillah.
Kazanırsak abone olun.
Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Lütfen.
Haydi. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Ayşe.
Kazanırsak abone olacağınıza söz verin.
Ben şimdi onların iki de. Hayır, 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 hayır. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Oy, arkadaşlar abone olun.
Öldürdüm.
Abone. Hadi.
Hayır hayır. Öleceğim.
Hadi şunu al, şunu al, şunu al. Yes! Yes!
Ya hayır ya git.
Vay! Vay, üçkağıtçı vay. Lan, lan sen gerizekalı mı?
Yedi.
Lan sen gerizekalı mı dedin? He, gerizekalı mı?
Hayır.
Lan gerizekalı.
Ya hayır.
Hayır! Ayşe'nin ödüşünü alacağım.
Hayır.
Alacağım, alacağım, alacağım.
on beş saniye ne olur.
Hayır, hayır, sakın. Bismillah. Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar bir dahaki turda kazanırsak abone olacağınıza söz verin. Bu sefer kazanamıyorum.
Beni öldüren, hayır.
Neyse.
Neyse.
Kırmızı takım sizi tebrik ediyoruz.
Arkadaşlar yine de siz abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Geri verdik.
Kazanamadık maalesef. Hmm.
Arkadaşlar bu arada mega kutular artık bitti. Hiç bir şey istemiyoruz.
Ama geldi geri.
Geri gelmişti ama maalesef kayboldu.
Göstereyim.
Mega. Mega kutu nerede?
Aa buradaydı ama.
Evet kaldırdılar. Bu karakteri de istiyorum.
Geri mi kaldırdılar?
Bu karakter güzel ya. Seviyorum ben bu karakteri. Hayalim de. Piu piu. Bu arada.
Ya bu karakter çok güzel. Deneyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar bu arada çok çok maalesef öldü. Kalp krizinden öldü. Ben seni mi isteyeceğim? He?
İstiyorum lan. Neyi aldın sen? Aa lan o seni çok çok mu istiyorsun? Bu arada o mum ya.
Beni izle ama.
İsti valla. Hadi bismillah. Hadi lan.
<laughs> Ben çıktım.
Hareket et.
Ben çıktım.
Lan gol atacaklar.
Ben çıktım.
Değil mi? Niye?
İstemiyorum kaybetmeyeyim diye. Öyle ne çıktım.
You can back me.
Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi yine video atacağız.
Evet arkadaşlar.
Oğlum niye durmuyor?
Görüşürüz. O zaman.
Uf!
Yes. Ya olmaz.
Şu an oraya gideceğim.
Ay. Arkadaşlar görüşürüz.